Seyirciler, yine Mahmut'la birlikte kral <clears throat> yine Mahmut'la birlikte büyük harfle hepsi, yani e, hepsi büyük müydü Taha? Yani Talha büyük müydü? Taha mı? Taha mı? L yok. L. L var mı? L yok. Taha. He. <clears throat> Şimdi e, nasıl yazılıyordu senin kanal? Tahtaya yazsana. Onun Minecraft'ta e, tohum şeysi yazmış oraya. <clears throat> Neyse. Evet, nasıl? Hepsi büyük Mahmut. E, hepsi büyük olacak Mahmut. E, Kral Taha oyunda yüz seksen dokuz Egze. Huu. Evet, ismimize yeni bir harf geliyor. O da hiç kimsenin tahmin edemeyeceği E nokta X nokta E. Kanalımızı, kanalımızı karıştırmayın diye arkadaşlar. Puh! Evet, yine Mahmut'tasınız. <clears throat> Bugün e, benim köyümde bayağı normal mutlu bir gün. Öncelikle ağaç kazmakla başladım. Annem Minecraft gibi. <clears throat> Dördüncü seviye kutlaması. Helal bana be. Şöyle. Bayağı mükemmel ağaç kazıyoruz. Ben burayı kapatsam mı ki ya? Evet, biliyorsunuz ki önceki bölümde Kletus'u hapsetmiştik. <clears throat> Yani Taha hapsetmişti. Şimdi hakkını yemeyelim çocuğu. Çocuk muydu? Yok değil. Taha'nın da hakkını yemeyelim arkadaşlar. Yani siz de <clears throat> o yüzden bu, bu arada dur, unutmadım. Sen Oralet'i sevmiyor muydun? Oralet hiç içmemiş. Şok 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 sayın seyirciler. Yanımdaki arkadaşım Taha hiç oralet içmemiş. Bu nasıl bir his? Bu nasıl bir his bilmiyorum. Daha bu arada seksen iki yeni mektup gelmiş. Ya Mahmut, onları boş ver ya. Sen şeye odaklan. Neydi? Ee, zaten yeni ses sistemi taktık. Ee, sen şeye odaklan. Ee, köyüne, evet, köy köy. Tamam o zaman. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak buralara bir toprakları almalısın. Bak böyle olmaz. Bak Kletus'u zaten hapsettik. Yani Kletus mu Kılavuz mu artık neyse adı.
Bu arada ben seviyemi nereden görüyorum Taha, sorabilir miyim? Bak Mahmut. <clears throat> Bak Mahmut. Gördüm. Abone olmayanlar var. <gasps> Abone olmayanlar var. Arkadaşlar lütfen. <clears throat> Arkadaşlar lütfen yani. Kral Taha oyunda yüz seksen dokuz Egze'ye yani bir destek lütfen. Bugün e, <clears throat> zaten Taha bugün adı değiştirmiyor mu? Yani Egze'yi eklemiyor mu? Arkadaşlar karıştırmasın falan. Evet evet bugün değiştireceğim zaten. Ha, iyi o zaman. Duydunuz. Yani arkadaşlar lütfen destek olalım. Birlik olalım. <clears throat> Pardon. Destek olalım, birlik olalım. Lütfen biz biz olalım. Yani lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani biliyorum şimdi diyeceksiniz ki ben Mahmut'un dediğine ne dinleyeceğim. Ama cidden ihtiyacımız var. <clears throat> Bu benim, bu e, Taha'nın ilk kanalı, o yüzden yardım edin. Sizin yardımınıza ihtiyacını, ihtiyacı var. Ve ben onun arkadaşı olarak ona hak veriyorum. Abone, abone ve like atın onun için. Abone ve like atarsanız onlarla bir, onunla birlikte video çıkabiliriz. Ki benim tabletim yok. O yüzden onun tabletinden oynuyorum. <laughs> Neyse ama bak bu çok iyi bir şeydi. O yüzden arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Allah için, İslam için, İslamiyet için, yani dinimiz için abone olmayı unutmayın. Yani Taha için bir, Taha için yani yapabilirsiniz bunu. <clears throat> Ve yorumlara Taha ve yorumlara Taha'ya abone oldum diyenlere like at, kalp atacağım. Ve üstelik like'ınız da benden. Ve like'ınızı ve like'ınızı da benden ısmarlıyorum. Bu ot mu yiyordu ya? Efendim ne oldu? Derdini söyle. Ne oldu? Bölül bölül bakıyor. Benden ayrılmayan evcil. Benden ayrılmayan. <clears throat> Bir de arkadaşlar ben bugün bir şey fark ettim. Yani birkaç gün önce fark ettim. <clears throat> Bizim okulun duvarına Mahmut, yani ben, yani ben, e, <clears throat> pardon, ben, İzzet, Şemsettin, bir de neydi? Daha sen diğerlerini tanıyor muyum? Ben bu kadarını tanıyorum.
Çıkartamadı ki çocuk. Ne ne ne? Acaba yine aşağı atabilir miyiz ki? Dört bakliyat. Dört bakliyat. Ye bir bakliyat. Ne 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 ne. Oo adamım. Koşuyor, spor yapıyor. Klatus. Klatus. Hatahus. Klatus. Hatahus. Ne kadar verdin bize? Anca yedi dokuz tane. Anca yedi dokuz tane. O verir bize. Keşke toprak da olsa ya. Toprak alırdık. Hmm. Ama bunlar çok pahalı. Tamam benim Robux'um var ama bu kadar yok. İşte o yüzden sizler için Robux kazanıp sizlere bağışlayabilirim. Geç oldu. <clears throat> Klatus, görüyor musun? Bu ne mağarasıdır? Ben bu mağaraya girmeyeceğim. Bu Minecraft portalı gibi öcülü böcülüdür. Ya kürek yok mu kürek? Bana kürek versenize. Kürek yok mu? Kürek yok mu kürek? <clears throat> Meşe baltası. O Klatus'a geldi değil mi? Klatus. Pardon arkadaşlar, burada bakıyorum. Ee, akmıyor. Ee, nereye geldi benim şey taş baltam? He, elimize balta aldığımızda baltayı güncelleyebiliyoruz. Altı tane diyorum. E bende dokuz tane var. Bu su mu? Baltayla taş kırıyoruz. Dürü dürü dürü. Ay çok acıkmış. Abo.
Besleyemiyorum ki, açlıktan ölecek bu. Oo, para azalmış. Yol yükselmiş. Ben ben evcil hayvanımdan vazgeçmem aga. Ama dünyamızda da pek bir şey yok ki ya. Ben ne yapacağım bu şey olmuş dünyada. Hayır, Minecraft'ta Skyblock oynasam daha karlı çıkarım. Hiç aklıma gelmedi. Şimdi bir de bunu bitirmek de var. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Ben bu oyundan çıkıyorum. Birincisi. Birincisi. Mahmut olarak tavsiye ediyorum bu kanalı. İşte zaten adımla yazıyor. Kral Taha Oyunları seksen dokuz. Eğer bunların hepsini eksiksiz yazdıysanız <clears throat> bir de benim arkadaş diyor ki e, bir de Taha'nın arkadaşı mı varmış işte. Bana öyle anlattı. Şeymiş, e, sormuş bulamamış. <clears throat> Sormuş bulamamış. Kral, o zaman sen yanlış yazmışsındır kesin. Yoksa benim kanalım herkese gözüküyor ki. <clears throat> Tek yapmanız gereken Kral Taha Oyunları yüz seksen dokuz büyük harfle <clears throat> Kral Taha Oyunları yüz seksen dokuz, yani adıma küçük bir ekleme getireceğim ki bu tüm kanalların hiçbiri de yok. <clears throat> Kral Taha Oyunları yüz seksen dokuz veya Kral Taha Oyunları yüz seksen dokuz <clears throat> E nokta X nokta E yazarsan çıkar kral. Sen yanlış, sen yanlış yazmışsındır. Kesinlikle U'yu Ö yerine yazmışsındır veya O'yu Ü yerine Ö yerine yazmışsındır. Çünkü benim kanalım herkese çıkıyor. Arkadaşımın telefonu vardı, o da çıktı kanalım. Ne, buna ne diyorsun? Yani arkadaşımın telefonu vardı, onda bile çıktı. Buna ne diyorsun?
Alarm. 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 Evet arkadaşlar. Oynamaktan hiç bıkmayacağım oyun. Pet Simulator X. Artık hiç güncelleme gelmiyor. Pet Simulator X Big Games Big Games Simulator tarafından unutuldu mu? Şok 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 haberler. Evet, ben bildiğiniz ben bildiğiniz daha bu haberler için e, takipte kalmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Ve ve bir şey fark ettim. Kanala abone olun. Kesinlikle bunu yapmanız lazım. Öneriyorum, abone olun. Ve üstelik eğer kanalım çıkmazsa eğer kanalım çıkmazsa telefonunuzu yeniden başlatıp bunu yapabilirsiniz. Çünkü bende de oldu. Hatta gelin kendi gözlerinizle göstereyim. Hala da dört aboneyiz. O kadar güzel şeyler çektik. Eh, en azından. Ama o da ne? <clears throat> Ama o da ne? Kendi resim videom yirmi dört görüntülenmeye ulaşmış. Ama bir tane like alamamış. Yo, almış. Oo, teşekkür ederim arkadaşlar. <clears throat> Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Ve aga be, yorumumu birisi beğenmişti. Geri çekmiş. Neden böylesiniz ki? Ve otuz dokuz video olmamıza rağmen hala da dört, beş, on aboneye ulaşamadık. Çok sıkıcı ve çok berbat geçiyor. O yüzden üç, iki, bir, sıfır. Bir dakika durun. Bu şaka mısın? Evet, ismimi değiştirdim.
dört. Bir dakika, madem kanalım gözükmüyor, o zaman beni nasıl izleyebiliyorsunuz? Yoksa her yerden izlenebiliyor muyum? Ha yok yok, evde izlenmiyormuşum, tamam. Abone ve like at. Bir dakika. iki, bir, sıfır. Evet, yeni exe, yeni sadece exe geldi. Yeni sadece exe ismimiz geldi. Böylece, böylece kanalımı rahatlıkla bulabilirsiniz. Ve YouTube'da bir de ne göreyim? Bu kanalı ilk ben açmıştım. Ve bir sürü çalan, neyse, ama onların da bir sürü emeği var. Onlara da e, onlara da saygısızlık yapmak istemem. Onlara da abone, hatta o kadar çok var ki. <clears throat> Neyse, kanalımı artık kanalımı artık rahatlıkla bulabilirsiniz. O yüzden bana abone ve like atmayı unutmayın. Hey yo! <clears throat> Şimdi gelin YouTube'da araştıralım. Yanlış yanlış yazım. Kesinlikle çok yanlış yazım. Aha! Normalde ben çıkmıyordum abi, ben çıktım. Evet, küçük harfle yazsanız bile çıkıyor. Şimdi bazıları şöyle yazıyor. Çok sinir oluyorum. Kral Taha yüz seksen dokuz. Bak görüyor musunuz? Bak görüyor musunuz? Yanlış yazdınız işte. Burada bir sürü kişi var. Ve tebrik ederim. altı yüz bir abone. Kral seni Kral seni Minecraft'ta bekler. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda hata yapıyorsunuz. Benim adım, benim YouTube hesabımın adı Kral Taha yüz seksen dokuz değil. Bazılarınız bazılarınız diyor ki yok abi, bazılarınız diyor ki abi ben böyle yazmadım. Ama bir bakıyorum böyle yazmışsınız. Kral Taha yüz seksen dokuz. Kral Taha oyunda yüz seksen dokuz. Benim kanalımın adı bu. Yani Kral Taha oyunda yüz seksen dokuz.
Nokta X nokta E. Evet, bunu da eklersiniz, yine ben çıkıyorum. Bakın kanalım Kral Taha oyunda yüz seksen dokuz exe çıkacağı yerinde şey çıkmış. <clears throat> Hemen düzeltiyorum. Eğer böyle yazarsanız yine <clears throat> bakın yanan bir kart. Yanan bir kart var. İşte benim kanalımın profili bu. Bazı kişiler bunu anlayamıyor. <clears throat> Ondan sonra zaten benim adım, <clears throat> ondan sonra zaten Excel olan kanallar çıkıyor. Yani bunu, bu Excel'i yazmasanız bile sadece benim kanalım çıkıyor. <clears throat> Sadece benim kanalım çıkıyor. Ve neden arkadaşlarım bunu anlamıyor ki? Sadece Kral Taha oyunda yüz seksen dokuz. <clears throat> Bakın şu <clears throat> bakın şu oyunda yok mu oyunda? Oyundayı yazmayı unutuyorlar. Sadece olay bu. Bakın Kral Taha oyunda yüz seksen dokuz. Bende nasıl çıkıyor o zaman? Ve zaten <clears throat> pardon. Ve zaten bunu yazdığınızda sadece benim kanalım çıkıyor. Benle dalga mı geçiyorsunuz? Of. Ondan sonra <clears throat> ondan sonra zaten benim ismime benzemeyen kanallar çıkıyor. <sighs> Bu kadar zor mu? Bu kadar zor mu anlamak? Bu kadar zor mu anlamak? I, I, yani pardon, yani anlıyorsunuz işte, sadece benim kanalım çıkıyor. Cidden mi? Abone olmak bu kadar zor mu? Her yerde reklam yapıyorum. Yemin ederim reklam işinden bıktım. Siz benimle cidden... Neyse. Yani yapmanız gereken sadece tek şey şu oyundayı Kral Taha oyunda yüz seksen dokuz yazmanız gerek. Eğer eğer diyelim ki Exe'yi de eklediniz, sıkıntı, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arama butonuna basın. En üstte ben çıkacağım. Yani en üstte ben çıkmasam bile şurada çıkabilirim. Şurada çıkabilirim veya burada çık ya veya burada çıkabilirim. Yani o yüzden sadece yani en kolay yolundan yazabilirsiniz. Sadece bunu yazın. Sadece ekranda şey ekran görüntüsü çekin ve sonra bu yazıyı büyütün. Şuradaki yazıyı büyütün. Sonra sonra da oradaki ismi sadece YouTube'a girin ve ve kanalın profile profilini tıkladığınızda sadece o kırmızı butona basacaksınız. Bu kadar.
Artık bir daha kanalım çıkmamazlık yapmayacak, tamam mı? Bu kadar basit. Ah, oh, ateşim yüksek. Of, beynimde yangın hissediyorum. Sadece bunu yapacaksınız. Bu kadar basit. YouTube'da tek yapmanız gereken benim kanalımı aratmak için bunu yapmanız lazım. Of. Of. Yani o yüzden <clears throat> yani o yüzden kanalıma abone olun. Görüşmek üzere. Ve kanalıma abone olmazsanız <clears throat> ve kanalıma abone olmazsanız sizi bulurum. Ve kanalıma abone olmazsanız sizi bulurum. Tamam mı? Görüşmek üzere. Kanalıma abone olun. Ben Cabbar.